Emre çok uzaklaşmaman lazım. Geçiş payı bırak.
Elif'im nasılsın bebeğim?
Hazır mısın?
Gözlüğümü taksam olur mu?
Efendim siz bilirsiniz. Nasıl isterseniz, nasıl rahat edersiniz.
Tamam, şu anda aynı.
Öncelikle geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. <laughs> Üç hafta oldu işte ameliyat olalı ama hem menisküsün her tarafını yırtmışım hem kıkırdaklar kırılmış.
Nasıl durum şu anda?
O yüzden biraz çetrefilli.
Eyvah eyvah.
Bir de o halde bir ay yarıştım ben. Ee, acı eşiğim yüksek diye. İnanmayanlar utanır mısınız bilmem ama ben hala acılar içindeyim.
Efendim sizin için nasıl bir final olacak? Favoriniz kim?
Benim için beklediğim bir final. Zaten sezon başından beri en favori gördüğüm iki isim yarışacak. Ee, insan olarak baktığımızda Batuhan'ı daha çok seviyorum. Ama e, yapılan bütün o ayak kaydırmalar, kumpaslar vesaireye baktığım zaman da e, Adem'in şampiyon olmasının daha adil olduğunu düşünüyorum.
Eyvah.
Ama sanki Batuhan şampiyon olacak gibi.
Bu finalde olmak ister miydiniz?
Hayır, benim bu arada hiç yani katıldığım üç sezonda da hiç öyle final falan derdim ama ben konseylerin kraliçesiyim. <laughs>
Peki çok hoş, hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.